İngilizceyi anlıyor ama konuşamıyor musunuz?
Evet.
Yazın turist peşinde koşmaktan helak mı oldunuz?
Evet.
Reklamlarda sorulan her soruya cevap mı veriyorsunuz?
Evet.
İşte Doritos Akademi'den dev bir eser. Bütün dünyada milyonlarca insanla iletişim kurabileceğiniz Haydarling Sözlüğü Türkiye'de. Bu eşsiz eseri İngilizceyi ana dili gibi konuşan Profesör Doktor Haydarling hazırladı. Gramer yok, pronunciation yok, bitmedi. Haydarling Sözlüğü'nün kullanımı da çok kolay.
I don't count this waiting again.
What?
Ehe.
Bitmedi. Bu dev eser ünlü İngiliz Sir Chamber Member onaylı.
What?
Bitmedi. Memnun kalmazsanız laflarınızı iade ediyoruz. Bitmedi. Ee, bitti. Bu eşsiz eseri kaçırmak istemiyorsan Haydarling'in İngilizce sınavına iyi çalış, güzel çalış.